Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı yaş problemleri konusunun 5. testi yani son testiyle beraberiz. İlk sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Ondan önce şey de söyleyeyim. Bugün sizlerle 311-312. sayfayı çözeceğiz. Şimdi ilk soruda tüm dünyada 2000 yılı milenyum yılı olarak adlandırılmış ve bu yılda doğan çocuklara da milenyum çocuğu denilmiştir. Pınar milenyum çocuğu olup annesinden 24 yaş küçük olduğuna göre, yani bu çocuk 2000 yılında doğmuş, annesi 24, annesinden 24 yaş küçükse ne yaptım? 24'ü ben buradan çıkarttım ki annesinin doğum yılına gidebilelim. Burası kaç yapacaktır arkadaşlar? 1976 değil mi? Annesi 1976 yılında doğmuştur dedik. İkinci sorumuzda 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13 gibi diziler arkadaşlar. Yani kendinden sonra gelen ondan önceki ilk iki terimin, ardışık iki terimin toplamı kendinden sonra gelen terime eşitse bu dizilere Fibonacci sayı dizisi denir. Yukarıdaki aile bireyleri bu kişilere ait yaşları yazılmıştır diyor. Fibonacci sayı dizisi oluşturduklarını söylemiş. Ömer dedenin yaşını sormuş. Bak 1, 1 topladın 2, 1 ile 2'yi topladın 3, 2 ile 3'ü topladın 5 gibi. O yüzden 13 ile 21'i topladık kaç yaptı? 34. 21 ile 34'ü topladık ne yaptı? 55. En son 34 ile 55'i topladığımızda da 89 yaptı. Demek ki Ömer dede kaç yaşındaymış? 89 yaşındaymış dedik. Üçüncü sorumuza baktık. Bazı maddelerin doğada yok olma süreleri verilmiştir. Gazeteler 2 ila 3 ay, meyve atıkları 3 ila 6 ay, sigara izmaritleri 12 ila 24 ay, sakızı 60 ila 300 ay arasında yok oluyormuş arkadaşlar. Buna göre bu tabloda verilen maddelerden aynı anda doğaya atılanlardan hangileri 1,5 yıl sonra kesinlikle tamamen yok olur diyor. 1,5 yıl, şimdi 1 yıl 12 ay, buçuk olması için 6 ay daha gerek, yani 18 ay geçecek, tamam mı? Bir kere gazete kesin yok olur, meyve atıkları kesin yok olur ama sigara izmariti şimdi 18 bunların arasında yok olan da var, olmayan da var. Hepsi yok olur diyemem, bu zaten hiç yok olur diyemem. O yüzden gazete ve meyve dedim, cevabımız Adana oldu. Dördüncü sorumuzda Fatih Sultan Mehmet 1453 yılında henüz 21 yaşındayken İstanbul'u fethetmiştir. 1481'de de vefat etmiştir diyor. Kaç yaşında vefat ettiğini soruyor. Şimdi ben 1481'den 1453 çıkarsam kaç yıl geçtiğini bulabiliriz değil mi? Kaç yıl geçmiş? 28. 21 yaşın üstüne 28 yıl daha geçirmiş. Yani 49 yaşında vefat etmiş diyeceğiz. Cevabımız Denizli olacak. Beşinci sorumuza baktığımızda Sedat'ın yaşı bir tam kare sayıdır. 11 yıl sonra Sedat'ın yaşı yine tam kare oluyormuş. Şimdi hangisi? Sedat bugün kaç yaşında diyor. Şimdi bugün 9 yaşında olsa 11 yaş, bu tam kare bir sayı, 3'ün karesi ama 11 yıl sonra 20 yaşında olur. 20 tam kare değil. 16 tam kare bir sayı, 11 yıl sonra burası ne olacaktır? 27 olacaktır. 27 tam küp bir sayı, kare değil. 25 tam kare bir sayı, 11 yıl sonra 36 olur. 36 da 6'nın karesidir. Cevabımız ne oldu? Ceyhan.
Altıncı soruda yukarıda adları verilen apartmanlarda komşu iki apartman 2 yıl arayla yapılmıştır diyor. Günkaya Apartmanı 1986 yılında yapıldığına göre Öztürk Apartmanı'nın yapım yılı hangisi olamaz? Geçen testte de buna benzer bir soru çözdük. Şöyle diyelim. Bu 1986 yılında yapılmışsa, 1986 yılında yapılmışsa Yiğit Apartmanı 1984 yılında da yapılmış olabilir. 1988 yılında da yapılmış olabilir. Çünkü aralarında ne olacak? 2 yıl fark olduğunu söylemiş. Şimdi bunun için İşcan apartmanını eğer ki incelersek arkadaşlar 1988 yılında olsa İşcan apartmanı 1990 yılında da yapılmış olabilir ya da 2 çıkaralım 1986 yılında da yapılmış olabilir. Veya şunu inceleyelim. 1984 ise 1982 yılında yapılmış olabilir ya da 1986 yılında yapılmış olabilir dedim. Şimdi Öztürk Apartmanı için baktığımda 1986'ya bakarsam 1984 yılında yapılabilir. 1988 yılında yapılabilir. 1984-88 varsa işaretleyelim. Tamam. 1990'a bakarsam 2 yıl önce yani 1988 yılında yapılabilir ya da 2 yıl sonra 1992 yılında yapılabilir. Şunu işaretledim. 88 yok. Burada devam ettim. 1982'ye göre incelersek 1980 yılında yapılabilir veya 1984 yılında yapılabilir. 1980'i de bulduk. Bulamadığımız bir tek Bursa kaldı değil mi? Tamam. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu o zaman. 7. sorumuzda 2019 yılında iken yaşını hesaplayan biri 76 yıl yaşında olduğunu hesaplamıştır. Tamam. O zaman doğduğu yılı normalde biz buluruz. Ama işlemi kontrol ederken birlerle onlar basamağını yanlış bulduğunu söylüyor ve gerçek yaşını soruyor. Şimdi normal şartlarda adam hesabını 2019'dan 76'yı çıkarırsam şuna göre yapmış. 2019'dan 76'yı çıkardığımızda kaç kalıyor? 43.943 mü oldu? Ama aslında doğrusu şuymuş. Bu ikisinin yer değiştirilmiş hali. Yani 1934'müş. Şimdi 1934 yılındaysa bu. Ben 2019'dan gidip 1934'ü çıkarırsam doğum yılını yani 2019'dan 1934'ü çıkarırsak kaç? 5, 8, 85 mi kalacak? Aynen bu kişinin gerçek yaşı ne olacaktır arkadaşlar? 85 olacaktır. 9, 8. sorumuza baktık. 3 kardeşin yaşları çarpımı 175'tir. İkisi ikiz. Yani ikisinin yaşı aynı, diğerinin farklı. Çarp bunları x kare çarpı y. Neymiş? 175. Şöyle desem olur mu? 25 ile kaçı? 7'yi çarpsak 175'i verir değil mi? 25 neyin karesi? 5'in karesi. Yani 1 5 yaşında. 1 5 yaşında, 1 7 yaşında. Topla bunları ne yaptı? 17 oldu. 3 kardeşin yaşları toplamı. 9. sorumuzda ise Mısır'ın Gize şehrinde bulunan Keops piramidi M.Ö. 2560 yılında inşa edilmiştir. 4559 yıllık Keops piramitleri her yıl milyonlarca kişi tarafından ziyaret ediliyor. Buna göre şu an Hangi yıla ait diye sormuş bize. O zaman biz şöyle yapsak olur mu? 4559 yıllık diyor. 2560 yılında da yapıldığını söylüyor. İkisinin farkına bakarsak kaç gelecek? 9, 9, 9, 1999 yılına aitmiş bu verilen bilgiler. Ve son sorumuz, yaşları sıfırdan farklı 3 ve birbirinden farklı 3 kardeşin yaşları çarpımı çift rakamdır diyor. Yani A çarpı B çarpı C çift olacak ve önemlisi rakam olacak. Yani sayıları büyük seçemem. Bir de toplamları tek. A artı B artı C. İki çift bir tek seçelim. Tamam. Büyük seçemem. Küçüklere bakalım. 4 diyeyim. 3 desem geçiyor mesela. 2 dedim. 4, 2, 8. Buna mecbur 1 diyeyim ki çift rakam olsun. Toplamlarına bakalım. Kontrol edelim. 4, 6, 7 yaptı. Tek rakam mı? Tek rakam. Tamam. Bizden en büyük kardeşi istemişti. En büyük kardeş kim? Şu C olan. O zaman kaç yaşında? 4 yaşında dedik ve bitirdik. İşçi problemlerine geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuz konu anlatımı üzerine olacak o zaman. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.